Merhabalar. Sanko Üniversitesi Sağlık Bilimleri Fakültesi Beslenme ve Diyetetik Bölümünden Doktor Öğretim Üyesi Funda Esin FAKILI hocamızla birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Teşekkür ederim.
Bugün sizinle birlikte üç soruda beslenme ve diyetetik bölümünün sosyal kültürel faaliyetlerine ilişkin e, konuşacağız. İlk sorumla başlamak istiyorum. Akademik eğitim öğretim yılı içerisinde gerçekleştirdiğiniz etkinliklerin öğrencilerin mesleki ve bireysel yaşamlarına kazanımlarının neler olmasını hedefliyorsunuz?
Mesleğe adım attıklarında her şeyden önce etik ilkeler dahilinde e, hastalara yaklaşım göstermelerini hedefliyoruz. Yine bizim sağlık alanımız bir multidisipliner alan olduğu için multidisipliner çalışmayı da öğrenmelerini benimsiyoruz.
Peki öğrencileriniz sadece bölümünüz tarafından düzenlenen etkinliklerde mi yoksa üniversitenin de düzenlediği etkinliklerde yer alıyorlar mı?
E, multidisipliner çalışma alanı dediğim gibi bizim için çok öncelikli olduğu için gerek tıp fakültemiz olsun, gerek Sağlık Bilimleri Fakültemizdeki diğer iki bölümümüz olsun düzenlemiş olduğu tüm etkinliklere öğrencilerimizin katılım sağlamalarını oldukça önemsiyoruz.
Bilimsel, sosyal ve kültürel etkinlikleri planlarken nelere dikkat ediyorsunuz?
Biz öncelikli olarak ülkemizde yapılan yeni çalışmaları en başta e, inceliyoruz ve yine öğrencilerimizin bu konudaki fikirlerini çok önemsiyoruz. Onların bizlerden talep etmiş olduğu konularda etkinlik düzenlemek bizim için çok daha öncelikli oluyor.
Teşekkür ederim vermiş olduğunuz bilgiler için.
Ben çok teşekkür ederim davetiniz için.